Sonra lebalep yoğun bakımlara da hazır olmak durumundayız.
CHP Ankara Milletvekili Doktor Murat Emir, artan vakalara ilişkin AKP kongrelerini sorumlu tuttu. Giderek ağırlaşan tabloya dikkat çekti.
Türkiye'deki ağır hasta oranının dünya ortalamasının 4 kat üstünde olduğunu da bilmeniz lazım.
Hükümetin salgın yönetimini eleştirdi.
Son derece ciddi bir durumla karşı karşıyayız. Böylesine aç kapa modelleriyle, aç kapa yollarıyla pandemiyle baş etmemiz olanaksız.
CHP Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin 1 Nisan'da sona erecek kısa çalışma ödeneğini hatırlattı.
Kısa çalışma ödeneğinin 1 Nisan'da sona erecek olması birçok insanın işinden olmasının da önünü açacaktır.
İşsizlik rakamlarına işaret ederek ödeneğin uzatılması gerektiğini söyledi.
İşsizlik rakamlarının 10 milyonu bulduğu kısa çalışma ödeneği kararının çıkmasından sonra da 1 milyon 300 bin kişinin bu işsizler ordusuna katılacağı ortadayken kısa çalışma ödeneğinin mutlaka yıl sonuna kadar uzatılması gerekmektedir.
Kısa çalışma ödeneğinin uzatılması ve arttırılması için meclise kanun teklifi verdiklerini ifade etti.
Yine işsizlik ödeneklerinin de mutlaka asgari ücretin brüt tutarında olması gerekmektedir. Bu konuda bir kanun teklifi verdik.
Öte yandan artan vakalar ve ölümler nedeniyle Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu bugün toplanıyor. Toplantının ardından alınan kararların açıklanması bekleniyor. Aşılama çalışmaları ise devam ediyor. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre toplam aşılama sayısı 16 milyona yaklaştı. Bu sayı için birinci doz aşılanan kişi sayısı 9 milyonu geçerken ikinci doz olanlarsa 7 milyona yaklaştı. Sağlık Bakanlığı 2,8 milyon doz BioNTech aşısının Türkiye'ye getirildiğini duyurdu.